Omurganın şekli ve eğriliği çocukluk boyunca sürekli değişir ve bu değişiklikler omurgayı yaralanmaya, travmaya ve tıbbi durumlara yatkın hale getirebilir. Omurganın kemik yapı taşı olan omur, ağırlıklı olarak esnek bir kıkırdak dokusundan bir yetişkinin kemik iskeletine dönüşür. Çocuklar, kemik iskeletleri açısından benzersizdirler, çünkü iskeletin, büyümenin meydana geldiği, büyüme plakaları olarak bilinen belirli alanları vardır. Bu büyüme plakaları her omur gövdesinin sonunda bulunur ve farklı türdeki tıbbi problemlere karşı hassastır. Çocuklar yaşlandıkça ve vücutları olgunlaştıkça, omurilik disklerinde yaralanma meydana gelip sırt ağrısına neden olması da mümkündür. Çocuklarda ve ergenlerde sırt ağrısının en yaygın nedeni, sırttaki bir veya daha fazla kas grubunun yaralanmasından kaynaklanan mekanik ağrıdır. Çocuklarda ve gençlerde kas sırt ağrısının klasik semptomları ve belirtileri genellikle aşağıdaki belirtileri içerir. Ağrı aktivite veya harekette şiddetlenir. Ağrı uzun süre oturmak veya ayakta durmakla şiddetlenir. Omurganın kendisinde değil, omurganın sağ veya sol tarafındaki kaslarda ağrı ve hassasiyet. Kas sırt ağrısı akut, keskin ve bıçaklayıcı nitelikte olabilir veya kas hasarının derecesine bağlı olarak kronik, donuk ve ağrılı olabilir. Travmayı tetikleyen bir geçmiş olabilir, ancak daha sıklıkla çocuklarda kas sırt ağrısı zaman içinde yavaş yavaş gelişebilir ve sinsi alevlenebilir ve aşağıdaki faktörlerden biri veya birkaçının birleşimi nedeniyle ortaya çıkabilir. Spor yaparken veya spora katılırken yaralanma. Tek omuzda sırt çantası taşımak veya düzenli olarak aşırı ağır sırt çantaları kullanmak. Otururken, ayakta dururken veya yürürken desteksiz duruş kullanmak. Aşırı yumuşak bir yatakta uyumak. Bacak uzunluğu uyuşmazlığı. Obezite. Zamanla gelişen kassal sırt ağrısı, kronikleşip kötüleşebilir ve kasların zayıflaması durumunda çevredeki omurga yapılarının uyumunu etkileyebilir. Büyüyen omurga elemanlarında dış streslere veya açıklanamayan nedenlere bağlı olarak deformasyonlar gelişebilir. İki tipik patolojik durum daha ayrıntılı olarak açıklanmaktadır.
Scheuermann hastalığında, bir anormallik, çocuğun büyüme atılımı sırasında omurların bazı kısımlarının farklı oranlarda büyümesine ve bazı omurların kama şekline gelmesine neden olur. Bu değişiklikler, Scheuermann kifozu olarak adlandırılan, üst sırtın abartılı bir şekilde öne doğru eğilmesine neden olur. Bu durum gençlik yıllarının başlarından ortalarına kadar ortaya çıkar ve tipik olarak aşağıdakilere neden olur: sırtın üst kısmında kronik ağrı, aktiviteyle ağrının alevlenmesi ve dinlenmeyle iyileşme. Scheuermann hastalığının kesin nedeni bilinmemektedir, ancak sınırlı kanıtlar genetik ve metabolik bir bileşenin söz konusu olabileceğini düşündürmektedir. Atletik ergenler, omurganın tekrarlanan hiperekstansiyonu veya geriye doğru bükülmesi ve dönmesi nedeniyle, pars interarticularis, vertebral kemikler arasındaki eklemde bir kusur olan spondilolizis geliştirme riski altında olabilir. Araştırmalar, bu durumun çoğunlukla erkek çocukları etkilediğini ve bel ağrısı olan ergen sporcuların %50'ye varan oranda bu duruma sahip olabileceğini öne sürüyor. Spondilolizin semptom ve bulguları kas sırt ağrısını taklit edebilir ve bunlarla karıştırılabilir ve radyolojik testlerle ayırt edilip teşhis edilebilir. Bazen spondilolizis kötüleşebilir ve spondilolistezis, yani bir omurun altındaki omurun kaymasına dönüşebilir. Bu durum ergenlik döneminde ilerleyebilir. Çocuklarda ve ergenlerde hassas omurilik diskleri, omurganın amortisörleri, her kemikli omur arasında konumlandırılmıştır, düşme veya motorlu taşıt kazası gibi akut travma nedeniyle şişebilir veya fıtıklaşabilir. Çocuklarda ve ergenlerde bel fıtığı, yetişkinlerdekine benzer ve siyatik semptomlarıyla ilişkili olabilir, bir veya her iki bacağa yayılan ağrı, uyuşukluk ve güçsüzlük, öksürme veya hapşırma sırasında ağrı ve alt omurgada sertlik. Diskit, omurilik diskini etkileyen bir enfeksiyon türüdür. Omurgayı etkileyen enfeksiyonlar çocuklarda nadir görülür ancak ciddi sorunlardır ve derhal değerlendirilip tedavi edilmelidir. Diskit ağırlıklı olarak 3 ila 5 yaş arasındaki küçük çocukları etkiler. Diskitin nedeni belirsizliğini koruyor ve araştırmacılar bunun bakteriyel veya viral enfeksiyonlardan kaynaklanabileceğine inanıyor.
Diskit sıklıkla sinsiz ortaya çıkar ve aşağıdaki belirti ve bulgulara neden olabilir. Oturmayı, emeklemeyi veya ayakta durmayı reddetme. Karın ağrısı ve kusma. Kalçada ağrı. Hafif ateş. Çocuk koltuk altlarını kaldırdığında semptomlarda hafifleme görülebilir, böylece etkilenen disk üzerindeki baskı da hafifleyebilir. Çocukları etkileyebilecek diğer nadir omurga enfeksiyonları arasında vertebral osteomiyelit, omurga tüberkülozu veya Pott hastalığı ve epidural apse yer alır. Omurganın iyi ve kötü huylu tümörleri, omurilik içerisinden, omurga kemiğinden, kemik iliğine kanser hücrelerinin sızması nedeniyle veya çevredeki sinir dokusundan gelişebilir. Geceleri çocuğu uykudan uyandıran sırt ağrısı, omurga tümörünün ayırt edici özelliğidir. Ancak uykudan ağrı nedeniyle uyanan çocukların hepsinde omurga tümörü bulunmadığı anlaşılmalıdır. Gece vakti sırt ağrısı özellikle 5 yaşın altındaki çocuklarda nadirdir ve bu semptom acil tıbbi müdahaleyi gerektirir. Omurga tümörleri ve kanserleri ayrıca genelleştirilmiş, açıklanamayan kilo kaybına, iştah kaybına ve genel bir halsizlik hissine neden olur. Juvenil ankilozan spondilit, omurganın ve büyük eklemlerin iltihaplanmasına neden olan ve etkilenen bölgelerde sertlik ve ağrıya neden olan bir artrit türüdür. Sırtın üst kısmının alt sırtla birleştiği torakolomber bileşke ve servikal omurga, omurganın yaygın olarak tutulan kısımlarıdır. Bu durum yaklaşık 6 ila 12 yaş arasında ortaya çıkar ve genellikle ergenlikten önce erkekleri ve ergenlikten sonra kızları etkiler. Juvenil ankilozan spondilitin birincil nedeninin genetik yatkınlık olduğu düşünülmektedir ve bazı araştırmacılar bakteriyel enfeksiyonların ve gelişimsel faktörlerin de evrimine katkıda bulunduğunu belirtmişlerdir. Bu durumun başlangıcı dizler, ayak bilekleri ve ayaklar da dahil olmak üzere alt ekstremitelerde ağrı ve sertliğe neden olur. Durum ilerledikçe omurga devreye girer ve aşağıdaki semptom ve bulguların bazı kombinasyonları yaşanabilir. Geceleri özellikle gecenin ikinci yarısında çocuğun uykudan uyanmasına neden olabilecek sırt ağrısı. Omurganın 30 dakika veya daha uzun süren sabah sertliği. Öne ve yana doğru eğilirken omurga hareketinde azalma. Ağrı genellikle egzersiz sonrası iyileşir ve dinlenmeyle düzelmez. Daha sonraki aşamalarda kalça, kalça ve göğüs bölgelerinde alternatif ağrılar ortaya çıkabilir.
Skolyoz gençler arasında nadir görülen bir tanı olmasa da ergenlik skolyozu nadiren sırt ağrısına neden olur. Skolyozlu gençlerde başka nedenlerden dolayı da sırt ağrısı gelişebilir, ancak ergenlik idiopatik skolyozu olan kişilerin sırt ağrısı geliştirme olasılığının toplumun geri kalanına göre daha fazla olduğu bulunamamıştır. Bağlı kord sendromu, omuriliğin onu çevreleyen dokulara anormal şekilde bağlanması anlamına gelir. Anormal bağlanma, omuriliğin normal hareketinin kısıtlanmasına ve terminal yapılarına kan akışının bozulmasına neden olur. Bu omurga durumu doğuştan olabilir veya enfeksiyon, yara izi veya bel bölgesini etkileyen tümörler nedeniyle edinilebilir. Omuriliğin bağlanması tipik olarak lumbosakral bileşke veya L5-S1 omurga segmenti çevresinde meydana gelir. Semptomlar ve bulgular genellikle bağlı kordonun altında yatan nedene bağlıdır ve yaşla birlikte değişebilir. Bebeklerde spontan bacak hareketleri, anormal refleksler, ayak asimetrisi ve bacak kas kütlesinde atrofi görülebilir. Yeni yürümeye başlayan çocuklar yürüme dönüm noktasına ulaşmada gecikme gösterebilir veya anormal bir yürüyüşe sahip olabilirler. Okul çağındaki çocuklarda genellikle omurganın öne eğilmesi veya şiddetli fiziksel aktivite ile kötüleşen sırt ve bacak ağrısı, bacaklarda duyu bozuklukları ve güçsüzlük, ağrısız ayak trofik ülserasyonları ve ayaklarda ve omurgada çarpık ayak veya omurga gibi kas iskelet sistemi deformiteleri olabilir. Skolyoz. Ergenler genellikle bağırsak ve mesane fonksiyon bozukluğu ve güçsüzlük gibi artan duyusal eksiklikleri olan okul çağındaki çocuklarla benzer semptom ve belirtilerle karşılaşırlar. Bağlı omurilik sendromunun diğer yaygın bel belirtileri arasında pembe veya kırmızı renkli doğum lekeleri, şişmiş kutanöz lipomlar ve gluteal kıvrımın sapması sayılabilir. Depresyon, anksiyete, davranış sorunları ve ağrı algısı gibi psikososyal faktörler, çocuklarda ve gençlerde kronik sırt ağrısının başlangıcı, alevlenmesi ve ilerlemesi ile ilişkili olabilir. Bu faktörler aynı zamanda boyun gibi omurganın diğer bölgelerindeki ağrılarla da ilişkili olabilir. Araştırmalar, fiziksel ağrı ve psikososyal faktörlerin vücuttaki nörolojik ve kimyasal yollarla bağlantılı olabileceğini öne sürüyor.
Fiziksel bir yaralanma sırasında sinir uyarılarını ileten serotonin ve norepinefrin gibi kimyasalların da kişinin ruh halini etkilediği bilinmektedir. Bu kimyasalların düzensizliği veya dengesizliği olduğunda depresyon, anksiyete veya stres gibi psikososyal sorunların yanı sıra fiziksel ağrı da hissedilebilir. Genel bir kural olarak, sırt ağrısı çocuklarda ve gençlerde nispeten nadir görülür ve sırt ağrısı veya buna bağlı endişe verici semptomlarla ilgili herhangi bir rapor, bir çocuk doktoruna veya başka bir kalifiye sağlık uzmanına danışılmasını gerektirir.